Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tako çiğ köfte denemeyi planlıyorum. Ama bakalım gidip alacağız, var mı? Deneyebilecek miyiz ona bakalım. Çünkü geçen gün biliyorsunuz doritoslu çiğ köfte denediğimde tako sipariş edememiştik. Ben de merak ediyordum. Sizinle birlikte bunu deneyeyim, bakayım tadına diye düşündüm. Umarım alabiliriz. Şimdi dışarı çıkacağım. Eğer alamazsak ne paylaşırım onu ben de bilmiyorum. Şu an için benim için de bir sürpriz olacak ilerleyen zamanlarda. Dün paylaştığım video beklenti beklediğimden çok daha fazla izlendi ve abonelerim de tabii ki arttı. Yeni gelen herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Beni izleyip kanalıma destek olan, bana destek olan ve videolarımı beğenip yorum yapan herkese teşekkür ederim. Eğer siz de yeni geldiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Herkese teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Ben bunu aldım, eve gidiyorum ama o kadar küçük ki size gördünüz. Yani bir lokmalık bir şey. Video burada sona <laughs> erecek gibime geliyor. Bakalım yani fasulye masulye diyorlardı. Ben fasulye ekti mi görmedim. Siz gördünüz mü? Neyse eve gidince ayrıca bakalım hadi. Ben büyük bir şey zannediyorum. Diyorum ki anne yarısını da sen yersin. Bir lokma zaten. Ki maskemle sweatimin uyumu. Geldim. Aldım geldim. Şimdi bir adet ıslak mendil ve tako çiğ köfte. Bakın şu kadarcık bir şey. Açacağım, küçücük. Yani e, başa şeyi ekleyeceğim. Adamın yaptığını ekledim. Şu an izlediğiniz için eklemiş oldum. Ya bak gördüğünüz lavaş ya fındık lahmacun gibi bir şey yani. Çok küçüktü. Hiç beklediğim bir büyük bir şey değildi yani. Açıyorum, buradan bantlamışlar. Tako Komagene çiğ köfte. İçinde Meksika fasulyesi bir şeyler falan diyor ama fasulye ekledi mi bilmiyorum. Şu ne? Peynir mi bu? Aynen. Havuç rendesi mi zannettiniz? Ay, peynirler dökülüyor. Adam herhalde video çekiyor ama bol bol koyuyor. Fasulye masulye yok arkadaşlar, bakın. Peynir çok güzelmiş bu arada.
Bakın. Bakın böyle bir şey. Bol bol malzemeler. Şu şekilde bir şeyde geldi. Şöyle kabından çıkarayım, kutusundan. Böyle bakın. Ya bu yuvarlak. Aslında çok da küçük değilmiş böyle bakılınca. Ama peynirleri çok güzel. E, neyse fasulyeyi merak yani ederdim tabii ama fasulye koymadı, bilmiyorum. Ben şimdi bunun şurasından ısırayım. Diğer yarısını da anneme götüreceğim. O da şurası daha bol. Baksana, havuç rendesi mi zannediyorsunuz? Yok değil. Peynir. Her yere döküldü. Şuraya döktüm hep. Kutusundan çıkarttım diye mi böyle oldu? Buna da puan vereyim, tamam mı? Bu ne? Her yerimden bir şey yapışıyor. Adam peynirler döküldü hep. Bunun tadı var ya. Efsane. Gerçekten net çok beğendim. Fasulyesi olsaydı beğenir miydim bilmiyorum tabii ama şimdi bir masayı sileyim. Ha, burada ıslak mendil var. Masayı sileyim. Ve puanımı vermeye geçeyim. Tadına bayıldım. Yani şu peynirin tadı çok güzel. Ne peyniri bu? Masayı siliyoruz. Yani ben bunu yerim. Yani yerim bundan sonraki şeyde ben bunu yerim. Çünkü gerçekten çok güzel. İsterdim ki sizinle şu an sohbet edeyim. Bak gene unuttum sohbet etmeyi. Kızmayın bana. iki bin yirmi bitmek üzere. Sizce iki bin yirmi bitmeden abone sayım beş yüz olur mu? Bir yudum, bir yudum daha, bir ısırık daha alayım. İçine domates, maydanoz falan da ekleniyordu da ben adama ekleme dedim. Sevmem çünkü. Yine bildiğiniz benim sevdiğim. Bir de içine bir sos sıktı. Ne acaba o? O da belki güzelleştirmiş olabilir.
Hmm, burada yazıyor bak. Bol çiğ köfte. Meksika fasulyesi. Bakın yazıyor. Meksika fasulyesi. Tako peyniri. Dolgun lavaş. Evet, lavaş güzel gerçekten. Ama fındık lahmacun kadar. Çıtır yeşillikler. Özel soslar. Bir tane sos döktü. Bir de nar ekşisi. Taze domates, turşu. Domates ben istemedim zaten. Çok çok güzel oldu. Bugün on bir Aralık. Yeni yıla az kaldı. Bununla ilgili de videolar çekeceğim. Hmm, fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Denememi istediğiniz çıkan yeni tatlar varsa yazabilirsiniz. Çünkü ben çok bilemiyorum böyle şeyleri. Ay, çok güzel. Hmm, fiyatı altı buçuk T L'cik. Yani iyi. Ama hani küçük, biraz daha büyük olsa olur muydu? Yok, bence olmadı. Çünkü katladığında şey oluyor. Tabii ki yine herkesin kendi damak dev, damak zevki, zamak zevki, damak zevkine kalmış bir şey ama ben bunu sevdim. Yani diğerindense bunu tercih ederim. Güzel. Puanımı vereceğim. Bugün lila kalemimle geldim. Çok beğendim, çok beğendim, çok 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 beğendim deyip sıfır veriyormuşum. Benim puanım on üzerinden. O peynirine ve sosuna galiba bayıldım. Bilmiyorum. Aranızda deneyenler var mı? Çiğ köfteyi, o Doritoslu çiğ köfteyi deneyenler vardı mesela. Beğenenler vardı, beğenmeyenler vardı. Yorumlarda görmüştüm. Hatta çiğ köftenin, Doritoslu çiğ köftenin içine burger sostu galiba. Onu eklemem de söylenmiş. Onu da bir gün öyle de deneyebiliriz belki ama onun da videosu artık bayağı da bilir, bilemedim. Sohbete direkt yemek yeme konusu aklımda var. Ama ona fırsat gelmedi şu an ve bu da çok ani oldu. Evet, iki bin yirminin bitmesine de az kaldı. Bunu da araya sıkıştırayım. Yani ne gibi beklentileriniz var iki bin yirmiden? Gerçekten beklentisi kalan oldu mu yani? Olan var mı? Hala umudu olan var mı? Merak ediyorum. Ve yarın yine yasak var. Yasaklarda ne yapacaksınız? Ben iki gün boyunca ne yapıp ne paylaşacağım sizinle bilmiyorum. Sizin ne gibi bir planınız ya da bana bir öneriniz var mı? Ay şurada peynir kalmış, peynir. Evet. Puanım, puanım.
Evet, puanımı yazdım. Ve benimkinin içine tekrardan belirtiyorum. Meksika fasulyesi yoktu. Özellikle tercih etmedim değil. Adam koymamış yani öyle bir şey. Olanlar fasulye ile beraber yiyenler beğendi mi? Tadını nasıl etkiliyor? Bunun için bir şey söyleyemem. Evet, puanımı göreceksiniz şimdi. on puan veriyorum. on puan, on puan, on puan. Gerçekten çok sevdim, çok sevdim. Bir puan bile kıramam. Belki küçük olduğu için kırabilirdim ama kırmayacağım. on puan. Bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yani yarınki videoda görüşmek üzere. Yasaklarda evimizde neler yapacağız bilmiyorum ama şimdilik hoşça kalın.